Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde enerji konusu hakkında özet bilgiler vereceğim. Önce entalpi nedir? Onun hakkında kısa bilgi verelim. Şimdi her maddenin içinde sahip olduğu bir enerjisi vardır. Sistemin sahip olduğu toplam enerji, ısı kapsamı, potansiyel enerji, tepkime ısısı veya entalpi olarak tanımlanır. H harfi ile gösterilir. Sabit basınç altında gerçekleşen bir tepkimede alınan ya da verilen ısı miktarına entalpi denir. Entalpi kilojül veya kilojül bölü mol cinsinden hesaplanabilir. Demek ki entalpi dediğimiz şey her madde oluşurken yapısında bir miktar enerji depo eder. Bir maddenin oluşması sırasında depo ettiği enerjiye ısı kapsamı ya da entalpi denir. Isı kapsamı potansiyel enerjidir. Demek ki ısı kapsamı yani entalpi H harfi ile gösterilir. Fiziksel ve kimyasal değişimlerde ürünlerin entalpisi ile girenlerin entalpileri birbirinden farklıdır. Bir tepkimede alınan ya da açığa çıkan ısıya ise tepkime ısısı denir. Demek ki neymiş? Bir tepkimede alınan ya da açığa çıkan ısıya tepkime ısısı denir. Tepkime ısısı yerine tepkime entalpisi ya da tepkime entalpi değişimi denir ve bunlar da delta H ile gösterilir. Demek ki tepkime entalpisi ne ile gösteriyoruz? Delta H ile gösterilir diyoruz. Şimdi tepkimelerdeki entalpi değişimi nelere bağlıdır? Onlara bakalım. İlk olarak maddenin fiziksel haline bağlıdır. Yani madde katı, sıvı ve gaz haline göre farklı değer alabilir. Sıcaklık ve basınca bağlıdır. Demek ki entalpi sıcaklık ve basınca bağlı olarak değişir. Üçüncü olarak da madde miktarına bağlıdır diyebiliriz. Demek ki bir tepkimenin entalpi değişimi yani entalpi farkı tepkimenin sadece ilk ve son haline bağlıdır. Dolayısıyla bir tepkimenin entalpisi ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri toplamını çıkarıyoruz. Yani farkına eşittir diyoruz. Dolayısıyla delta H toplam işaretini yapıyoruz. H ürünler diyoruz. Ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri toplamını çıkardığımızda tepkimenin entalpi değişimini bulmuş oluyoruz. Şimdi tepkimeler ısıları bakımından ikiye ayrılır. Endotermik tepkimeler, egzotermik tepkimeler olmak üzere. Endotermik tepkimelerde tepkime gerçekleşirken ortamdan ısı alan tepkimelerdir. Endotermik tepkimelerde delta H'ın işareti pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür. Yine endotermik tepkimelerde ürünlerin ısı kapsamı yani entalpisi girenlerin ısı kapsamından yani entalpisinden büyüktür diyoruz. Yalıtılmış ya da izole edilmiş kapta tepkime gerçekleşirken ortamın sıcaklığı azalır. Tepkime başladıktan sonra tepkime kendiliğinden devam etmez. Yani ısıyı verdiğimiz sürece tepkime devam eder. Isı kesildiği anda tepkime durur. Endotermik tepkimelerde potansiyel enerji zaman grafiği, potansiyel enerji zaman grafiğini iki şekilde gösterebiliriz. Başlangıç girenlerin potansiyel enerjisi, potansiyel enerji giren diyoruz. Burası da potansiyel enerji ürün diyoruz. Potansiyel enerji ürün. Yani ürünlerin potansiyel enerjisi ve girenlerin potansiyel enerjisi şeklinde gösterebiliriz. Ya da ikinci grafikteki gibi gösterebiliriz. Girenlerin potansiyel enerjisi, burası da ürünlerin potansiyel enerjisi. Burayı A dersek, buraya B dersek, demek ki girenlerin potansiyel enerjisi nedir dendiğinde A kilojül diyebiliriz. Ürünlerin potansiyel enerjisi nedir denildiğinde B kilojül olarak ifade edebiliriz.
Endotermik tepkimelerde ısı girenler tarafına yazılır. Evet, şekillerinde yazılabilir. Ya da delta H eşittir artı A kilokalori olarak verilebilir. Endotermik tepkimelerde yine önemli bir notumuz var. Düşük sıcaklıkta girenler, yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Demek ki endotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta girenler, yani ısının olduğu taraf. Yüksek sıcaklıkta ise ısının olmadığı taraf, yani ürünler daha kararlıdır diyoruz. Örnek verirsek endotermik tepkimelere erime olayı, buharlaşma, süblimleşme, iyonlaşma enerjisi, bağ kopması, azotun yanma olayı, bazı katıların suda çözünmesi endotermik tepkimelere örnek verilebilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Egzotermik tepkimeler ise tepkime gerçekleşirken ortama ısı veren tepkimelerdir. Egzotermik tepkimelerde delta H'ın işareti negatiftir. Yani sıfırdan küçüktür. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerin ısı kapsamından küçüktür. Veya ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden küçüktür şeklinde de ifade edebiliriz. Tepkime başladıktan sonra tepkime kendiliğinden devam eder. Yalıtılmış kapta gerçekleşirken ortamın sıcaklığı artar. Yine egzotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta ürünler, yüksek sıcaklıkta ise girenler daha kararlıdır. Demek ki egzotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta ürünler, ısının olduğu taraf, yüksek sıcaklıkta girenler, yani ısının olmadığı taraf daha kararlıdır diyebiliriz. Grafiklerine bakarsak yine birinci grafikte, evet, diyelim ki sayı verelim bunlara. 20, bu da 60 olsun. Burayı da kilojül olarak vermiş olalım. Potansiyel enerji, potansiyel enerji. Evet, birinci grafiğe baktığımızda girenlerin potansiyel enerjisi sorulursa ne diyeceğiz? 60 kilojüldür. Ürünlerin potansiyel enerjisi sorulursa 20 kilojüldür. Delta H sorulursa burada delta H ürünlerden girenleri çıkaracağız. Yani 20 eksi 60 diyeceğiz. O da eksi 40 kilojül olarak bulunmuş olur. Ya da Bu şekilde de bir grafik verebiliriz. Evet. Girenler diyelim ki 70 olsun. Ürünlerde 20 olsun. Yine kilojül cinsinden verelim. Evet, ikinci grafikte girenlerin potansiyel enerjisi nedir denildiği zaman 70 diyoruz. Ürünlerin potansiyel enerjisi 20. Delta H'ı bulursak ürünlerden girenleri çıkarıyoruz. 20 eksi 70'ten eksi 50 kilojül olarak bulmuş oluyoruz. Örnek verirsek egzotermik tepkimelere yoğuşma olayı, donma, kırağılaşma, bağ oluşumu, gördüğünüz gibi bakın bağ oluşumu egzotermiktir. Nötrleşme tepkimeleri, yanma tepkimesi, azotun yanması hariç demiştik. Gazların suda çözünmesi, bunların hepsi egzotermik tepkimelere örnek olarak verebiliriz. Şimdi endotermik tepkime ile egzotermik tepkimeler arasındaki farkları da şöyle sıralayabiliriz. Endotermik tepkimelerde zamanla potansiyel enerji artar, egzotermik tepkimelerde ise azalır. Endotermik tepkimelerde tepkime entalpisi sıfırdan büyüktür, egzotermik tepkimelerde sıfırdan küçüktür. Endotermik tepkimelerin başlaması ve devam etmesi için enerji gerekir. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Endotermik tepkimelerde yüksek sıcaklıkta ürünler, düşük sıcaklıkta ise girenler daha kararlıdır. Egzotermik tepkimelerde ise yüksek sıcaklıkta girenler, düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır diyebiliriz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç uygulama sorusu yapalım beraber. Birinci uygulamaya baktığımızda bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor ve ürünler aşağıda olduğu için bu tepkime nedir diyoruz? Egzotermiktir. Yani egzotermik bir tepkimeye aittir. Şimdi A artı B, C artı D tepkimesine ait potansiyel enerji TK grafiğine göre soralım şimdi sorularımızı. Girenlerin potansiyel enerjisi kaç kilojüldür diyoruz? 120. Ürünlerin potansiyel enerjisi ne kadardır? 40 kilojül diyoruz. Tepkime ısısı nedir dediğimizde 40'tan 20'yi çıkarıyoruz. Yani ürünlerden girenlere çıkardığımızda eksi 80 kilojül olarak verilmiş olur. Bunu tepkimede yazar isek A artı B, C artı D artı 80 kilojül şeklinde belirtebiliriz. Ya da delta H eşittir Eksi 80 kilojül olarak da yazabiliriz. İkinci uygulamamıza bakalım. Yine bir potansiyel enerji TK grafiği veriliyor. Buna göre girenlerin potansiyel enerjisini sormuş olalım. 50 kilojüldür diyeceğiz. Ürünlerin potansiyel enerjisini sorduğumuzda 90 kilojül. Tepkime entalpisi ürünler eksi girenler diyoruz. 90 eksi 50'den artı 40 kilojül. Denklemde de girenler tarafında ne yapıyoruz? Bu şekilde gösteriyoruz. Veya bunu delta H eşittir artı 40 kilojül olarak da ifade edebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Yine bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor. Buna göre 0,6 mol Y2'nin oluşması için kaç kilojül ısı gerekir diyor. Hemen biz önce delta H'ı bulalım. Delta H ürün eksi delta H giren diyoruz. Ürünler 70'ti. Girenlerin potansiyel enerjisi 20. 70'ten 20'yi çıkardığımızda artı 50 kilojül olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi denklemde baktığımız zaman 2 mol X2 Y3 harcandığında 2 mol X2 oluşuyor. 3 mol de Y2 oluşuyor. Bize şuraya da artı ısı diyelim. Tabi bunu sol tarafa yazacağız. Artı ısı diyelim. Evet. Şimdi 3 mol Y2 oluştuğunda ne kadar enerji gerekiyor? Alması gerekiyor. 50 kilojül. Bize 0,6 mol Y2 oluşması için sorulduğu için kaç kilojül ısı gerekir diyoruz. Buradan bu sayı bunun iki katının onda biri diyoruz. 10'a bölüyoruz. 52 ile çarp 100, 10'a böl 10 kilojül ısı gerekir diyebiliriz. Burada kaç kilojül ısı gerekir dediği için burada sayının önüne işaret koymamıza gerek yok. Cevabımız 10 kilojül ısı gerekir şeklinde olmalıdır diyebiliriz. Bir başka soruya bakalım arkadaşlar. Yine bir potansiyel enerji TK grafiği veriliyor. Buna göre giren maddelerin ısı kapsamı yani potansiyel enerjisi toplamı kaç kilojüldür? Burada giren burası, girenler. Burası da ürün oluyor.
Şimdi girenlerin potansiyel enerjisi 415 kilojüldür diyoruz. Ürünlerin ısı kapsamı toplamı yani potansiyel enerjisi 130 kilojüldür. Tepkimenin entalpisi ise delta H eşittir ürün eksi giren diyoruz. 130 eksi 415. Buradan işaret eksi çıkacak. 5, 1'den 3 çıkmaz. 11'den 3 çıktı. 8. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı 2. Demek ki tepkimenin entalpi değişimi de 285 kilojüldür yorumunu yapabiliriz. Bunu da denklemde ürünler kısmına yazabilirsiniz. 285 kilojül ya da bunu delta H eşittir eksi 285 kilojül olarak gösterebiliriz. Evet, bir başka soru daha yapalım. Yine bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor bir tepkimeye ait. Grafiğe göre reaktiflerin ısı kapsamı yani potansiyel enerjisi. Şimdi burası girenler, reaktifler oluyor. Burası da ürün. Ürünlere de reaktanlar diyoruz. Şimdi reaktiflerin ısı kapsamı toplamı 220 kilojüldür. Ürünlerin ısı kapsamı toplamı 320 kilojül. Tepkimenin delta H değeri ürün eksi giren diyoruz. 320 eksi 220'den buradan 100 kilojül olarak önüne de artı işaretini koyabiliriz. Bunu denklemde gösterirken de girenler kısmına 100 kilojül diyoruz. Bunu ya da tepkimenin yanına delta H eşittir artı 100 kilojül olarak da belirtebiliriz. Veya delta H bu tepkimenin sıfırdan büyüktür diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.